Türkiye'de Barış isminin ilk sahibi Barış Manço'dur. Hastane kokusu diye tabir ettiğimiz koku aslında B vitamini kokusudur. Dünyanın en geniş yolu olan Brezilya'daki anıtsal eksende 160 araba yan yana gidebilir. Sence çok geniş değil mi? Karıncaların iki midesi vardır. İnsan DNA'sı, muz DNA'sı %50 benzerlik gösterir. Dünyanın en temiz havası Norveç'teki Svalbard adasındadır. Adaya ilk inildiğinde baş dönmesi ve burun kanaması yaşanabiliyor. Dünya hızlı kitap okuma şampiyonu Anne Jones 602 sayfalık Harry Potter kitabını 47 dakikada okumuştur. Hakimlerin ve avukatların giydikleri cübbeler hiç kimsenin önünde ilikleyemesinler diye düğmesiz rüşvet alamasınlar diye cepsizdir. Tabii ki bunlar temsilidir. Kangal köpeği dünya çapında özel ırk olarak kabul görmüştür. Bir buzdağının ortalama ağırlığı 20 milyon tondur.